Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğal şahane bir ketçap yapacağız arkadaşlar. Fabrika tadında harika lezzeti olan mükemmel bir ketçap yapacağız. Kavanozlarımıza koyacağız. Güzelce kapaklarını kapatacağız. Ketçaplarımız bittikçe isterseniz patates kızartmasına, isterseniz makarnanıza, isterseniz kumpirinize kullanabileceğiniz nefis fabrika tadında bir ketçap yapacağım ve hemen malzemelerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu güzel ketçap için 3 kilo domates kullanacağım. 2 adet kırmızı soğan kullanacağım. 2 adet elma kullanacağım. Eğer varsa kırmızı elma kullanın. Yarım su bardağından daha az. Çeyrekten biraz daha fazla, yarımdan biraz daha az üzüm sirkesi. Yarım su bardağı yağımız var. 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 3 adet şekerimiz var arkadaşlar. Kesme şekerimiz, 3 adet karanfilimiz ve 3 adet sarımsağımız var arkadaşlar. Şimdi bir tenceremize hepsini yıkayıp iri iri parçalar halinde doğrayacağız arkadaşlar. Sarımsaklarımızı aynı şekilde, domatesimizi, soğanımızı ve elmalarımızı iri iri doğrayıp küp küp atacağız arkadaşlar tenceremize. Ve 3 kilo domatesimizi koyuyoruz arkadaşlar. 2 tane kırmızı soğanımızı, varsa 2 tane kırmızı elmamızı, yoksa yeşil elma da koyabilirsiniz. Onlar da kabuklu arkadaşlar elmalar. Soğanlarımızı soyuyoruz. 1 yemek kaşığı tuzumuzu, 1 çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. 3 adet sarımsağımız var. 3 adet kesme şekerimiz, 3 tane karanfilimiz, yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Sirkemizi ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Muhteşem bir tarif arkadaşlar. Ben hemen kaynatma kısmına geçtim ki zaman kaybetmeyelim, uzun bir video olmasın. Çok pratik, iri iri elmalarımız kabuklu bir şekilde arkadaşlar. Soğanlarımız iri iri, domateslerimiz iri iri atılıyor arkadaşlar. Çok kolay, çok basit ve çok lezzetli ve çok doğal ve güzel ev ürünü, mis gibi. Bir süre kaynattıktan sonra arkadaşlar yumuşamaya başladığında blenderdan geçiriyoruz. Blenderımızdan geçiriyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar ocağımıza koyacağız ve normal konserveleri nasıl kapatıyorsak sıcakken sıkı sıkı o şekilde kapatacağız. Buzdolabımıza koyacağız. Mis gibi gerektiği zaman kullanacağız arkadaşlar.
Kıvama bakın arkadaşlar, şahane. Tekrar ocağıma koydum arkadaşlar. Biraz kaynadıktan sonra bu sefer süzgeçle süzeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kabımızı alıyoruz. Şöyle süzgecimizi koyuyoruz ve süzmeye başlıyoruz. Dikkatli olalım, yanmayalım. Evet arkadaşlar, tamamını süzdük. Şimdi süzgecimizi alacağız. Tekrar tenceremizi yıkadım. Tekrar tenceremize koyuyoruz. Ve bir 5 dakika kadar daha kaynatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızı kapatıyoruz ve sıcakken kavanozlarımıza dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, nefis, doğal, ev yapımı, fabrika tadında ketçapımız hazır. Gerçekten şahane olmuş. Lezzetine inanamazsınız arkadaşlar. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. İnanın yapması da çok kolay. Her şeyi iri iri doğruyoruz. Yarım su bardağından az sirkemizi, yarım su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Mis gibi bir ketçap elde ediyoruz arkadaşlar. Hakikaten makarnalarınıza, patates kızartmalarınıza, kumpirlerinize, her şeye çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir lezzette. Hiçbir şekilde malzemeniz çöpe gitmez. Mükemmel bir tadı var. Kapaklarını sadece kaynatın. Şu üst kapakları kaynatıp öyle takın arkadaşlar. Hava almasın. Hava almadığı sürece hiçbir şey olmaz. Koyun dolabınıza dursun. Bittikçe çıkartın. Evet arkadaşlar, ketçapımız da böyle bu şekilde görünüyor. Mis gibi de bir tadı var. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu ketçap gerçekten like hak ediyor. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.